Merhaba herkese, Cengiz ben. Duvarın Ardına hoş geldiniz. Duvarın Ardında yeni bir dönem diyebilirim herhalde. Bir süredir planlarım arasında olan bir dönemde denediğim bu videocast tarafına yeniden bir geçiş yaptım. Burada ofisimde bir videocast kaydediyorum sizin için. Bunu podcast'ten de dinleyenler yine alışkanlıklarını sürdürebilirler. Sadece YouTube'a yeni bir sayfa açtık diyelim. Bugün DEHB'deki tanı tartışmalarıyla ilgili bazı şeyleri konuşacağım. Malumunuz çokça tartışılan bir konu DEHB. Özellikle benim de çalıştığım alan yetişkin DEHB'yi gündemimize alırsak, öncelikle tartışmalar şöyle başladı. Bu tanı çocuklarda belki olabilir ama yetişkinlerde var mı diye başladı. Sonra yetişkinlerde varsa bile bu kadar sık mı diye böyle bir tartışma aldı başını gidiyor. Bu tartışmayı sadece psikiyatristler arasında, psikologlar ya da ruh sağlığı çalışanlar arasında değil, kamuda da çokça görüyoruz. Hatta ben bir kitap bölümüne de yazmıştım. Yani işte eksik tanımı, aşırı tanımı, bu nöroetik tartışmalar bağlamında yazmıştım. Ama tartışmalar azalmak bir tarafa giderek artıyor. Burada böyle bir takım yaklaşımlar var. Şimdi bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bir taraf aslında bu klasik antipsikiyatri akımıyla da bir arada hareket eden bir grup. Onlar zaten şöyle diyor. Psikiyatrik tanıların hepsi yalan, neredeyse hepsi. Birkaç tanesi var. Yani onlar da zaten nörolojik hastalıklar. Aslında psikiyatri diye bir şey yok. Şimdi orayı zaten nasıl diyeyim, buna çok kulak verirsek bizim tartışacağımız çok bir yer kalmıyor. Ama diyelim ki hani işte psikiyatrik tanıların birçoğu zaten uydurma. Hani bu Thomas Szasz'ın özellikle başını çektiği grup. Yine Foucault'u belki işte buna ekleyebiliriz. Yani orası bambaşka bir tartışma ama daha çok DEHB ile ilgili konuşmaya geçersek orada da yine hani en büyük kutup da şu, yani bu kapitalizmin uydurduğu bir hastalık. Aslında bu kapitalizm üzerinden bir takım okumalar yapmak bir kere çok keyifli bir şey. İkincisi gerçekten de hani neyi okursanız okuyun karşılığında bir şey bulabileceğiniz bir şey. Yani kapitalizm bugün bütün yaşam pratiklerimize etki ediyor. Marx'ın kuramı, emeğe yabancılaşma, işte artı değer, bir sürü şey gerçekten bugün baktığımızda hayatımızın içinde ve onları bir şekilde psikiyatrik rahatsızlıklara da entegre ettiğimizde gayet iyi oturuyorlar. Yani o yüzden hiçbir itirazım yok. Sadece şöyle bir sakınca ortaya çıkıyor. Özellikle psikiyatristler ya da klinisyenler her şeyi kapitalizmle açıklanabilir bir şekilde ele aldıklarında kendileri nasıl diyeyim yani amaçlarını biraz kaybetmiş oluyorlar ya da hastaların ızdırapları biraz böyle havada kalmış oluyor. Yani kimse bugünkü pratiklerimize kapitalizmin etki etmediğini söylemiyor ama bütünüyle bunu indirgediğimizde de ortada konuşacak bir şey kalmıyor. Hani şöyle de diyebilirsiniz, yani sırf siz bir şeyler konuşun diye mi işte biz bu tarz şeyleri yokmuş gibi yapacağız? Hayır, yani gerçekten de kapitalizmin bizim bugünkü pratiklerimizde hayatı deneyimleme biçimimizde çok büyük etkileri var. Hani onu bir şekilde paranteze alarak konuşmaya tekrar devam ediyorum. Tabii ki paranteze aldım, hani onun etkilerini bir kenara bırakmadım ama şunu tartışalım. Yani DEHB işte dikkatle, dürtü denetimiyle, işte hiperaktiviteyle ilgili yaşanılan bu zorluklar, bu semptom kümesi yetişkinlerde var mı? Ne kadar var ve biz bunu fazlaca mı görüyoruz? Abartılan bir şey bu, hatta bu bir balon mu? Şimdi burada da şöyle bir şey var. Bir grup bunu önce çok işte sahipleniyor. Bir hastalık olarak sahipleniyor ve gerçekten yılmaz bir savunucusu oluyor. Bu grup başka bir kümede de şöyle bir karşılık buluyor. Ya biz aslında çok özel insanlarız. Bize hastalık etiketi yapıştırılıyor. Yani aslında hani şey zannederiz ya, işte insanların yaşadıkları sıkıntıların hastalık olarak sanılmaması onlarda bir acı yaratıyor. Çünkü hikayelerini tamamlayamamış oluyorlar. Kendilerini anlamlandıramamış oluyorlar. Ama bir grup da var ki daha da marjinal bir grup. Bizi etiketliyorlar. Aslında biz böyle bir takım avcılarız. İşte şimdi eski dönemdeki kurallar geçerli olsa bizler çok başarılı olacağız. Ya bu da bambaşka bir yere götürüyor işi. Yani bazen böyle etiketlenme karşıtı sert tavırlar da aslında bana sorarsanız etiketlenmeyi arttırıyor. Çünkü tamam madem öylesiniz o zaman hani konuşacak bir şey yok yani gibi bir yere gidiyor. Bu tavır da enteresan bir tavır. Ama anlayabiliyorum. Yani bence zaten bütün bu güçlerin bir arada olması, yani kapitalizmle ilgili ya biz işte evrimsel bir güce sahibiz diyenler ya da işte ya bizim yaşadığımız sıkıntılar var bunları ciddiye alın diyenler ya da bu tanı aşırı tanı konuyor diyenler ya da çok az konuyor, atlanıyor aslında bir sürü insan var diyenler, bence bütün bunların varlığı beraber ortaya çıkardıkları güç bir denge yaratıyor. Aslında bu hani bu bir diyalektik, yani her şeyde hemen hemen işte seküler, muhafazakar, dünyanın işte Doğu bloğu ülkeleri, Batı ülkeleri, hani sağ sol bütün bunlar eninde sonunda birbirini dengeleyen şeyler. Ama şimdi tekrar hani dönelim. Bir grupta ya tamam çocuklukta vardı bu tanı ama ya yetişkinde bu kadar olamaz. Şimdi bu enteresan bir grup. Çünkü yetişkinliği hani bu ara çok tartıştığımız bir konu ya yetişkinlik, özellikle bu Minguzzi onun öldürülmesinden sonra da yani çocuklar, yetişkinlik, neye göre biz yetişkinliğe karar vereceğiz? Çokça kafamızı kurcalayan bir konu. Hani bir 18 yaş meselesi var ama 16 yaşından oluyor insanlar. Hani yetişkin olmuyor mu? İşte bazıları olabiliyor. Yani en azından karar verme süreçleri gelişiyor gibi öyle gözüküyor. Ama tersi de var. İşte 20 yaşında hiç hani neokorteksi, prefrontal korteksi gelişmemiş insanlar da görüyoruz. Yani eninde sonunda bir eşik, bir bariyer her zaman tartışmaları beraberinde getiriyor. Biz işte 18 yaşından büyükleri Yetişkin olarak kabul ettiğimizde karşımıza şöyle bir problem çıkıyor. Yani 17 yaş 364 günle 18 yaş bir gün insan arasında nasıl bir fark var? Yani değil mi? Aslında konu bu. Tabii abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz. Ama aslında şöyle, yani hayat birbirini takip ediyor. Öyle bir, nasıl diyeyim, yani böyle çok böyle fragmanter yaşanmıyor. Ama tabii ki işte 40 yaşındaki birisiyle 15 yaşındaki biri arasında 25 yaş fark var. Orada artık kategorik düşünebiliriz. Ama bunu böyle hani uç örneklere götürdüğümüzde o kategorik düşünmek çok işe yaramıyor. Şimdi benim şöyle bir fikrim var. Çocukluk çağına tekrar bakarsak, hani çocuklar özellikle okul çağında bu tanıyı almak daha kolaylaşıyor. Çünkü öğretmenler, yani dışarıdan bir gözlemci çocukların hareketlerini iyi görüyor. Aslında anne baba ebeveyn ölçümlerinden de daha güvenilir oluyor. Birincisi, anne babalar genelde daha subjektif yorumlar yapıyor. İkincisi, öğretmenin anne babaya göre daha fazla referansı var. Yani diğer çocuklarla kıyaslama şansı var ve bu sayede biraz daha böyle objektif olabiliyor. Şimdi ne oluyor? İşte çocuğun dersi dinlemediğini, işte derste kafasını sıraya koyduğu, uyuduğu, arkadaşlarıyla konuştuğu, hocanın söylediklerinde sözü böldüğü, işte parmak kaldırmadan konuşmaya geçtiği, derse geç geldiği, dersten hızlıca çıktığı, ödevlerini yapmadığı, sorumlulukları yerine getiremediği, çok düşük, bir anda düşük notlar almaya başladığı gibi pek çok çocukluğa has, öğrenciliğe has şeyi gözlemleyebiliyoruz. Peki yetişkinliğe geçtiğinde ne oluyor? Yani bir yetişkinin, yine belki yetişkinliği de üniversite öğrencilerini bir kenara koyarak konuşmak lazım. Tabii üniversite öğrencilerinin öğretmenleri, hocaları onların o kadar peşine düşmüyordur ama belki benzer paternleri görebiliyoruzdur. Yani lise, ortaokula benzer paternleri ama sahiden bir yetişkin, yani bugünün dünyasında hani bir yetişkin denince benim aklıma hep şey geliyor, yani çalışma hayatında hep bir beyaz yaka profili geliyor. O da çok enteresan, hep beyaz yakalar, beyaz yakalar diyoruz. Amerika'daki çalışmalar mavi yakada daha fazla DEHB ile alakalı iş gücü kaybı olduğunu gösteriyor. Bunu da belki tartışmak lazım. Yani herhalde mavi yaka bir şekilde daha tekrarlayan işlerde ve daha proje bazlı değil de daha böyle günlük işlerde çalıştığı için işi, nasıl diyeyim, yani yarıda kalma şansı daha yüksek oluyor. Beyaz yaka projeyi ya da bir sorumlu bir görev, task'ı muhtemelen bütünüyle tamamlaması gereken bazı task'lar var. Onu bitirmesi gerekiyor ve onu bitirdiğinde, yani beyaz yaka 8-5 çalışıyor ama aslında bir yandan da proje bazlı da çalışıyor. Mesela mavi yaka diyelim ki bir tekstil işçisini düşünelim. O iplik makinesinin başında varlığını göstermek zorunda. O olmadığında iplik makinesi devam ediyor. Sadece o bir gün orada o çalışmamış oluyor. Yani başka mavi yaka işler de vardır. Hani ben Aklıma geldi, bir tekstil örneği vereyim dedim. Muhtemelen beyaz yaka ile mavi yakanın çalışma koşullarının farklılığından dolayı mavi yakada iş gücü kaybı daha fazla. Yoksa beyaz yaka işler de herhalde mavi yaka kadar, yani DEHB'den daha fazla etkilenebileceğini düşündüğümüz işler ama muhtemelen işlerin doğasında bir farklılık var. Peki çocukluk dönemiyle kıyasladığımızda yetişkinlik, işte bir beyaz yaka örneğinden gidiyorduk. Neleri farklı yapıyor olabilir? Yani ya da hatta şöyle söyleyeyim. O ayakta gezen, dersi dinlemeyen, derste uyuyan çocuk beyaz yaka olduğunda neler karşımıza çıkıyordur? Burası ilginç. Bence zaten anlaşılması en güç kısım da burası. Şimdi çocukta işlev kaybını ölçmek çok kolay. Yani okul başarısı, akranlarıyla ilişkisi, ders notlarındaki düşüş, sınav notlarındaki düşüş gibi bir takım parametreler iyi ya da kötü, hani bunları da tartışabiliriz. Bize bir şeyler söylüyor. Ha şunu diyebilirsiniz ya, kapitalist sistem hani işte başarı, not bunları mı ölçüyor? Ya işte tamam, hani elimizde bu var. Başka şeyleri bulmaya çalışıyoruz zaten. Hani keşke hızlıca onlara gitsek ama bu tartışmalar bence bunları bulmak için bizi işte zenginleştiren şeyler, zihnimizi zenginleştiren şeyler. Beyaz yakaya geldiğimizde ne olabilir? Beyaz yakanın yaşadığı sıkıntı, yani çalışırken masaya kafasını koyup uyumak ya belki olabilir ama eninde sonunda o projeyi bitirmesi gerekiyor. İşte bir yöneticisi varsa, işte ekipten birileri varsa o projeyi bitirmesi gerekiyor. Belki ağır aksak da olsa onu yapması gerekiyor ve sonunda bir iş çıkarıyor. Aslında zaten hep tartışma buradan. Yani birileri çok zorlana zorlana bir şeyleri tamamlayabildiğinde biz onun işlevselliğini nasıl değerlendireceğiz? Zaten bu yetişkin DEHB'si ile ilgili en büyük şey bu. Yani kişi kamufle edebildiği zaman, işte belirtilerine bir şekilde kompanse edecek yollar bulduğu zaman biz onun yaşadığı zorluğu semptom olmaktan çıkaracağız mı? Bu zaten en büyük tartışma konusu bu. Yani bence zaten hani felsefi, etik, ahlaki boyutlardan tartışılması gereken şey de bu. Yani işte diyelim ki hani toplumda da var ya böyle birisi yardıma muhtaç, işte çok zor durumda ama insanlar diyor ya elin ayağın tutuyor, git çalış. Yani ama bir taraftan da yardıma muhtaç ama eli ayağı da tutuyor. Öteki o da yardıma muhtaç ama ne bileyim işte ağır yük taşımaya başlıyor. Yani aynı şeylerdeler, nasıl diyelim, aynı maddi durumdalar. Öteki gidiyor taş taşıyor, çimento taşıyor, ağır yük taşıyor ve bir şekilde ötekinin yardımla aldığı maddi duruma geliyor ve şimdi bu kişinin yardıma muhtaç olmadığı anlamına gelir mi? Zaten bugünkü şeyde hani sistemin tıkandığı nokta da bu. İnsanlar hep şöyle tartışıyor. Ben de yoruluyorum. Ben de işte dikkatimi veremiyorum. İşte ben de eve geldiğimde çok kötü hissediyorum kendimi. İşte ben de işleri yaparken çok zorlanıyorum. Ben de, ben de, ben de. Yani aslında şunu demeye çalışıyor. Ben de zorlanıyorum ama ben bunun için bir destek almıyorum. Ama sen zorlanıyorsun ve sen destek alıyorsun.
Sonunda destek almadan bunları yapabilen birisiyle destek alarak bunları yapabilen arasında niceliksel bir fark mı var, niteliksel bir fark mı var? Bunlar herhalde yine tartışma konusu. O yüzden ölçmesi çok zor bir şeyden bahsediyorum. Yani burada tabii ki yani bu genellemeleri biraz daha kafada otursun diye veriyorum ama aslında çok öznel bir deneyim. Yani insanların yaptıkları işler, o işleri yapma kapasiteleri, onlardan beklentiler, onların kapasiteleri kişiden kişiye değişiyor. O yüzden şimdi bu hani semptomların zaten hani hastalık ayırıcı tanısı diye bir şey zaten bu ChatGPT çağında kalmadı. Şu an bize kalan, hani bir psikiyatriste kalan, herhangi bir hekime de kalan semptomların ayırıcı tanısını yapmak. Yani ya da bir semptomun hani proper bir şey olup olmadığını anlamak. Bu da çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey. Yani mesela dikkatle ilgili zorluk yaşıyor, yaşamıyor. O kadar zor bir şey ki yani işte tabii DSM ne yapıyor? İşte diyor ki en az iki ortamda. Mesela hani bu o iki ortamda işlevsellik bozulacak diyor işte. Ev, iş, sosyal hayat gibi. Ama genelde de insanların tek bir ortamda işlevselliği bozuluyor. Yani çoğunluğunun iş hayatında ya da işte akademik hayatta. Şimdi hem işte hem evde bozulan bir grup var ya da hem işte hem sosyal hayatta bozulan bir grup var. Onlar gerçekten evet mesela tartışmanın daha az olduğu bir grup olabilir. Ama çoğunluk dersek de işte üretkenlik kısımlarında, akademik taraflarda zorluk yaşıyor. Şimdi bu da ayrıca bir şey konusu. Çünkü hani ev işinde diyelim ki yani insanların parasını verip birinden bunun desteğini alabilir. Yani birisi çamaşırlarınızı yıkayabilir ya da işte evde bir partneriniz varsa ya da aile evindeyseniz birileriyle bu görevi paylaşabilirsiniz ama işte öyle olmuyor. Yani kendi işinizi birine para vererek yaptıramazsınız. Şimdi bu da bambaşka bir tartışma konusu. Şimdi o yüzden bence hani hep bu şeylerde herkesin hikayesine kendince bakmak. Yani onun nasıl diyeyim yaşadığı şeye öznel deneyim olarak bakmak lazım. İnsanlar bazen bazı durumlarda desteğe başvurabilir, bazen başvurmayabilir, bazıları kendi başına halledebilir. Ama eninde sonunda hani bir ızdırabı da var bu işin. Yani kendi başınıza zorlaya zorlaya yapmanın bir ızdırabı var. Bazen evet tatmini de olabilir. Ya ben bunu başardım, kendi başıma başardım. Şimdi bu tanı tartışmalarında o yüzden bir grup diyor ki ya biz bunun bu eşikleri işte yok 12 yaşından önce başlamalı, yok iki ortamda olmalı, şöyle olmalı, böyle olmalı. Ya biz bunları abartıyoruz yani bunu böyle yaparsak kimse tanı alamaz aslında. Biz bunu gevşetelim diyen bir grup var. Ya bir grup da diyor ki sen bunu gevşetirsen ortaya çıkan şey daha büyük bir karmaşa. Aslında boş ver eşik yukarıda kalsın. Geçebilenlerle ilgili kafamız rahat olsun. Altta kalanın da canı çıksın. <laughs> Hani tam o amiyane tabirle. Ya burası işte hani biraz daha buna böyle makro bakarsanız evet ya altta kalanın canı çıksın diyebilirsiniz ama mikro bakarsanız yani işte bir hekimsiniz ve muayenehanenize işte kliniğinize birisi geldi. Bakalım senin evet sen altta kalsan bir şey olmaz, canın çıkar çıkmaz. Ya öyle bir şey demenizin hani mantığı da yok, öyle bir şansınız da yok. Yani birisi size kalkıp geldiyse ve bir sıkıntısından bahsediyorsa ona yardım etmekle yükümlüsünüz. Yani hekimlik dediğimiz şey bu yani. Sokakta geçen herhangi birisi sizden yardım istediğinde yardım etmeyebilirsiniz tabii ki ama en azından anlama çabası gösterebilirsiniz. Şimdi bazı insanlar bunu böyle Refleks gibi yani. Yok öyle bir şey. Mesela çok onu duyuyorum. Özellikle çalışmalarda şey diye söylüyor. İşte 80 öncesi doğan klinisyenlerde bunu böyle bir kabul etmeme, dışlama gibi şeyler olabilir. Ben de hep şeyi düşünüyorum. Mesela kendimce liberalim, işte tanılarla ilgili, hastalarla konuşmak, diyaloğa girmekle ilgili, yeni tanılar, yeni antiteleri anlamakla ilgili. Acaba işte 80 öncesi jenerasyonun çok böyle oralı olmadığı durumlarla ilgili ben de benzer bir şeyi daha yeni jenerasyonda yaşayacak mıyım diye hep düşünüyorum. O yüzden hep böyle bir tarafım uyanık olmaya çalışıyor. Özellikle çok fazla forum okuyorum. Mesela bu benim o yeni ne oluyor sorusuna biraz daha cevap bulabilmeme yardımcı oluyor. Çünkü bu makaleleri okumakla da çok elde edilebilecek bir bilgi değil. Gerçekten bazı forumları okuyarak bu tarz bilgilere erişmek mümkün oluyor. Ama biraz herhalde o zihnimizin bir tarafını uyanık tutmak, açık tutmak gerekiyor. Yani bu tanı tartışmaları arasında yani bir overdiagnose, underdiagnose böyle bir salınım var ve bu salınım yakın zamanda da biteceğe benzemiyor. Bazı durumlar tabii ki işte hani eninde sonunda tanı olan gruba ilaç vermekle ilgili bir mesele olduğu için ortada. İşte birileri diyor ki ilaç almak için bazı insanlar tanı ve semptomları varmış gibi davranabilir. Şimdi yani bunu nasıl önüne geçebiliriz ki? Yani böyle bir şey varsa yani sonuçta size birisi geliyor ve bir şey anlatıyor. O zaman şunu da düşünmek lazım. Birisi şizofreni tanısı almak için de işte sanrıları varmış gibi davranabilir. Yani niye birileri şizofreni tanısı almak istesin? Öyle şey olur mu diyebilirsiniz. Ya ben de şöyle bakıyorum. Niye birileri DEHB tanısı almış? Yani almak isteyebilir. Ha tabii ki işte ilaçlar belki dikkate yardımcı, akademik başarıyı yükseltiyor. Biraz o kendi hikayesinde işte bazı zorlandıklarını daha iyi açıklamasına yardımcı oluyor. Evet. Tamam, yani buna bir itirazım yok ama herkesin potansiyel böyle bir işte yalancı, işte böyle tanı almak için buraya geldi. Yani böyle bir pozisyondan birisini dinlemek hiç şey olmaz ki yani zaten bir ilişki kuramazsınız ki birisiyle. Yani biriyle masaya otururken onun sizi dolandırmak üzere oraya geldiğini düşünerek oturduğunuz bir masadan herhalde hayır gelmez diye düşünüyorum. Bu kadar böyle hassasiyet, bu kadar böyle bir alerjik tutumun bence ayrıca incelenmesi gerekiyor. Yani tahminim de şu, tabii ki çok böyle kompetitif bir çağdayız. Böyle herkes rekabet halinde işte birbirini geçmeye çalışıyor. Olur da birisi buradan bir avantaj devşirir ve önüme geçer ve ben geride kalırım endişesi çok anlaşılabilir bir endişe. Ama bu endişe de gerçekten hani bir psikiyatristin çözebileceği bir endişe değil. Bu bambaşka bir şey. Yani bu yarışma. İşte birileri hani maçlarda da oluyor ya, öne geçen takımın oyuncusu sakatlanıyor.
İşte yerde debeleniyor, hakem işte süreyi durduruyor, maç uzuyor, işte süreden yemeye çalışıyor. Yani işte böyle birileri böyle yollara başvuruyor. Hayatın içinde bu var. Yani hayat zaten hiçbir zaman böyle pür, saf, herkesin son derece adil bir şekilde yarıştığı bir hayat olmadı ki. Hiçbir zaman olmadı. Yani hadi diyelim ki böyle bir adil bir dünya yaratma şansımız var. Yani bunun ne kadarı bizimle alakalı? Herhalde bunu size bırakıyorum. Yani bu tartışılacak konuların başında geliyor. Şimdi ben biraz aklıma gelen, zihnime gelen, hani son zamanlarda okuduğum şeyleri biraz böyle kendi diyagramlarımla, algoritmalarımla sizlerle tartışmaya çalıştım. Umarım hani bu serileri çekmeye devam edebilirim. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.